Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda <laughs> iki saattir videoya girmeyi deniyoruz. Ee, bir saat çekiyoruz, olmuyor, böyle başka şeyler oluyor. Video sürekli bölünüyor. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda Gelişme Craft diye bir seriye başladık. Peki bu seride neler yapacağız? Osman chat'e yazsın bakalım bir tanesini. Noob Osman. Noob Osman. Köprü. Köprüyü şimdi mi yapalım? Şimdi mi yapalım Osman köprüyü? Evet diyor. Yani malum şimdi yapacağız. Bak. Ne? Taştan. Bak sen şimdi al bakayım bunu. Sen bunu al. Azıcık ağaç kaz, tamam mı? Al bunu da. Al bunu da. Evet, Osman'ı şu anda gönderdim. Ta- e, dur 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 gel buraya gel. Şu taşları da al. Kazmayı da al. Yürü git. Taş. Bu mu yani? Velet ya, noob ya, noob noob. Ya bir yürü git. Git. Bak gel gel. Şurada maden var. Kocaman maden var ya. Onu da bulamayacak kadar noob ya. Gel gelsin bir. Boğuluyor mu? Ya nerede boğuluyorsun ya? Ya gel ya şuraya ya. Şaka mı? Ya sen var ya trolleneceksin. Bir gün var ya ben seni çok fena trolleyeceğim. Oynamayı bilmiyor zannettim bir yani. Ya şuraya gel, şuraya şuraya. Ya sakat mısın ya? Ya ne dutu? Kırmayacaksın. Üstüne böyle hafiften tıklayacaksın. Noob ya. Dünyanın en noob kişiliği bu ya. Vallahi buna çocuk da emanet edilmez. Çoğu çocuğu gelir boğar atar. Suyun içine koyar çocuğu boğar atar. Gel buraya gel gel. Konuşup durma gel. Heh. Bak tut. Bak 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 demiş ya, manyak ya manyak. O ne? Tohumunu mu aldın, fidanını? Tamam, evini oraya dikelim. Bak sen git madenden taş topla, tamam mı?
Ha, hadi bakalım. Şöyle geçelim. Kaç tane yazmış ya? Sen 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 on altı tane on altı kaç tane getirsin ya? on altı stack fazla olur. Sen üç stack getir. Kırık taş getir. Evin yanına dikelim de büyüsün şuradan. Çiçekleri toplayalım. Kemik tozu elde ederiz. Bu çiçekler çok önemli arkadaşlar. Şimdi crafting table'ın yanına gidelim. Allah, bunun T P aldığını. Nereye T P almış? Şuraya gidelim. Crafting table'ımızdan birazcık şunları kemik tozuna çevirelim. Bunlar kemik tozuna döndüğüne göre arkadaşlar inanın ki kaç saattir biz bu videoya girmeye çalışıyoruz. Bir Osman'ın şeyine gitti video, böyle bölündü. Bir benim sakarlığıma bölündü video. Anam kocaman çıkıyormuş. Hı? Acaba bir tanesinden şey çıkar mı? on üç tane çıktı. Ona ben bir tane vermeyeceğim. Böğürtleni dut diyor çünkü. Gel atayım mı? Gelmiş bile. Noob ya, noob noob. Av mı? Av ne la? üç stack topla dedim. iki stack toplamış. Üçüncüyü de bir tane toplamış. Ya cehalet ya işte. Siz bunun kadar cahil olmayın.
Yo diyor. Manyak ya bu noob noob işte nooblar. Ağzına tüküreyim. O ne ya? Bir, bir baktım hasar veriyor. Alabilir miyim ben kazmamı, baltamı? Ölmeyi hak ediyordu bence. Oo!
Abi hıyarı ver, hıyarı ver.
Manyak. Şu salatalık turşularının şöyle vereyim de hıyara demir kazm hıyarla <laughs> demir kazmayı verdim. Şurası. Bari yumurta da verelim. Eti de verelim. Pişmiş eti. Şöyle de verelim, aç kalmasın. Bir dakika. Şu, şunlar. Yürü git manyak. Bir tane daha şöyle şey yapalım. Bu da bunu ısıtmaya yeter. Sen var ya dünyanın en cahil insanı olabilirsin. Bu da, bunu hiç unutma. Dünyanın en cahil insanı olabilirsin. Ben burada bir iş yapıyorum. O geliyor sabote ediyor. Oyununun sesini de kısarsan sevinirim. Kulağımın içine ettin çünkü. Kulağımın içine ettin çünkü. Zaten duruyor duruyor duruyor. Kulağımın içine ettin. Oyununun sesini kısarsan. Lütfen. Hala duyuyorum bir şeyler. Kıstım. Kömür toplayayım demek. En son lafı kömür toplayayım. Ya bu çok noob bir insan ya. Bunu, bunu acımaya değmez ha. Haberiniz olsun. Buna acıdığınıza değmez. Gel gel al malzemelerini al.
<laughs> Ya bu, bu çok noob bir insan ya. Çık. Oo, çıkma çıkma. Çıkıyorum yazmış. Like atma. Hayır. Hayır çıkma. Çıkma. Gel. Gel buraya. Gel buraya bak. Fırının yanında falan. Hıyarım bak burada. Bak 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 hıyarlarım burada. Ne olur çıkma. Çıkarsa video video zaten iptal otomatik. Onun kanalına da ben video çekmem. Bak burada. Al yumurtanı. Bir daha da bana sataşma. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Osman uyancım. Video on dakika oldu. Return. Ne? Tamamdır. Ee, kemik tozların hepsi bitmemiş zaten. Oradakiler pişsin. Arkadaşlar belki bu bölümde köprü yapamayabilir. Sen ölmeyi hak ediyorsun. Ölmeyi, ölmeyi. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi sesi de geldi en sonunda, dibimdeydi. İki saattir konuşabilirsin.
Arkadaşlar bu video en az on bin like gelirse yarın
He, en az en az on bin like, en az, bir de yetmiyor. Öbür like'lar yetmiyor. on bin like istiyor bir de.
yok yirmi bin like isteyeyim. Olur mu?
Osman, öbür taşlar nerede?
<laughs> Bilmem.
Alabilir miyim? Yani şuraya bir adet köprü yapmalıyız.
Like like like.
Like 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 diyor. Ya ben, ben bu çocuğa kim ne öğretiyor onu da anlamıyorum. Ya bu çocuğun kafada bir şeyler olduğu kesin.
İkinci kanal açacağım.
Evet, bir kanalda açacakmış.
Ben yardım edeyim. <laughs> Hayır, yarışmıyorum.
Ver yardım edeyim dedi. Suya düştü.
Selam.
Ya bu noob ya, dünyanın en noob.
Ver ver. At bana at.
Dünyanın en noob kişiliği bu. Bak. Onunla vurursan döverim. Yanımdasın, bunu bilmiş ol. Videodayım diye dövmeyeceğim anlamına gelmiyor. Dur şunu kıralım. Allah. Tokken yemek yemek de çok... Ya bu noob ya, yemin ediyorum bu beni kanser eder ya.
Ne oldu? Arkadaşlar.
Os Osman'ın <laughs> dediklerini kesmek için durdurdum.
Başlat başlat.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hala noobluk yapıyor ya. Videodayım bu arada. Devam ediyor videoda hala.
Arkadaşlar abime kışkırtma yaptım. Güzelse like atın. <laughs> Ne olur.
Şimdi taşta köprü yapalım dedin de.
Ee, abi.
Bizim oduna da ihtiyacımız var. Git odun topla. Ben sana ne diye balta verdiydim. Dur sen şimdi onu da toplayamazsın. Ben şu dibimizdekileri kırayım geleyim de. Şimdi onu da yapamaz. Gider böyle bir sürü şey getirir gereksiz gereksiz. Onu da yapamaz. Bu, bu Os- Osman'ı gerçekte
Abi bir şey değil mi? Ben taştan troll için demiştim hatta. Troll yapıyorum.
taş,
O yüzden dedim.
taşta yapalım dedin de yalnız bu şey oldu yani. Daha çok yararına oldu. Çünkü taşta bir köprü daha çok şey görünecek. Hayır Aziz, durdurmadım videoyu. Diğer kuzenim de burada arkadaşlar.
Evet.
Aziz Ferdi. Bu köprü böyle bence güzel olacak. Şöyle evet.
Troll yapayım dedim. Troll de güzel oldu ya, çok iyi. Ben ne yararsız bir çocuğum. Atla. Bana da taş at. Bana da taş at.
Arkadaşlar eğer
Bana da taş at. Bana da taş at.
seni bak taşlarım ha. Bak yanımda şu an vuruyorum Osman'a. Yanımdayken vurdum.
Taş at. <laughs>
Bak seni taşlarım çocuk, giderim aşağıda taş alırım. Gerçekte. Giderim aşağıda.
Taş at.
Lan öleceğim öleceğim. Öldüm öldüm öldüm.
<laughs> Gel sana bir yer atayım. <laughs> otuz bir tane hıyar var. Al. Al.
<laughs> Bir tane hıyar diyor. Hıyar diyor hala bana ya. Daha bu köprü.
Abi bura bozuk ama.
Ya ben seni var ya döveceğim ya, döveceğim döveceğim ben.
<laughs> Ben koymadım. Yeminle ben koymadım.
Doğa şartları bize karşı.
Ben... Evet.
Arkadaşlar bu videoya on bin like.
Aa kömür. <laughs>
Ya ne kadar akılsız bir çocuk.
Ay. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.
Bye bye.